Sigorta Haber TV Poliçe Analiz programından herkese merhabalar. Yeni bir programda daha karşınızdayız. Bu programımızda sevgili Güven Güler'le birlikte yine bir ürünü konuşmayacağız. Fakat yine sektörle bağlantılı bir konuyu, şikayetleri konuşmaya çalışacağız. Sigorta sektörünün hizmet sağlayıcılarını konuşmaya çalışacağız. Bugün ana konumuzda ASİSTANS şirketleri, asistans şirketlerine gelen şikayetler, müşterilerin şikayetleri, bunların üzerinden doğaçlama bir şeyler konuşmaya çalışacağız, sohbet etmeye çalışacağız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Erhan'cığım. Sen nasılsın?
Gerçi iyiyim ama sana hoş geldin demeyeyim artık. Programı beraber yapıyoruz zaten. Arada sen bana hoş geldin dersin, kapatırız bu farkı.
Doğru söylüyorsun. Evet Erhan'cığım hoş geldin.
Şimdi Güven abi, bu asistans şirketlerinin şikayetleri, asistans şirketlerine karşı olan şikayetler, özellikle bugün de mesela ben işte şikayetvar.com'da son şikayetlere bakmak istedim. Burada son kullanıcının haricinde acentelerin de şikayetleri var. Acenteler kendileri de hizmet alamamaktan yakınıyorlar.
Doğru.
Yaşadıkları sorunlarla alakalı. Neden bugün bu konuyu konuşuyoruz? Seninle daha öncesinde aslında buna kısa bir sohbet gerçekleştirdik telefonda bu konuyla alakalı ama izleyicilere de bunun bilgisini verelim. Şimdi sigorta şirketleri ile müşteri arasında bazı köprüler var. Bunlardan bir tanesi sizsiniz, acenteler. Bir tanesi asistans şirketleri, tabii acentelerin yeri farklı ama sonuçta sigorta şirketi markasıyla müşteri arasındaki köprü vaziyetinde olan noktadasınız sizler ve diğer hizmet sağlayıcılar. Şimdi asistans şirketlerle ilgili son dönemde çok fazla şikayetler var. Yani öyle böyle şikayetler de değil bunlar. Sonuçta sigorta şirketleri birçok hizmeti, belki %50, %60 hizmeti müşteriye dokunan bu şirketler üzerinden alıyorlar.
Doğru.
Doğru mudur? Ama asistans şirket kötü bir hizmet verdiğinde totalde eksi nereye yazılıyor? Acente ve sigorta şirketine. Doğru mu?
Doğru.
Sen de bir acente olarak seni arıyor müşterin. Bu nasıl hizmet, değil mi? Yani sen bununla ilgili başlayacaksın.
O zaman şöyle girelim.
Bunu bir konuşmaya başlayalım. Yani bu asistans şirketlerin verdiği zararı ya da bu verdiği zararı nasıl minimize edeceğiz? Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bunu bir konuşalım şöyle. Büyük konu çünkü bu olay yani.
Şimdi evet doğru. Birçok şirketin en büyük handikapı bu ne yazık ki. Aslında olayı şöyle ele almak lazım. Müşteri sigorta şirketinin müşterisi değildir.
Hı hı.
Sigorta şirketinin müşterisi olan benim, yani EFO Sigorta.
Hı hı.
Acente sigorta şirketinin yetkilisi. Müşteri benim müşterim olur. Yani son tüketici benimdir.
Hı
Ben hangi şirketi uygun görürsem teminatını anlatarak müşteriyi oraya çekerim.
hı.
Acentenin işi budur. Müşteri menfaatine öncelikle çalışır. Şirket Hizmet sağlayıcılarının dediğin gibi bu asistans firmalarının verdiği özellikleri, şirketin verdiği teminatları anlatır ve son aşamada müşteriyle acente aslında karar veriyor. Birçok müşteri yıllardır aidiyet duyduğu acenteye diyor ki senin görüşün ne, uzman görüşünü alır ve poliçe satın alır. Şimdi poliçe bir kağıt parçasıdır, aslında bir hayaldir sattığımız ürün. Olursa teminatın var. Şimdi olduğunu hayal edelim, hiç kazaya gitmeyelim, sırasıyla başlıklarıyla gidelim. Çekici hizmeti. Bugün İstanbul artık Avrupa'da birkaç tane ülkenin büyüklüğüne nüfus anlamında sahip olan bir şehir. Araç yoğunluğu çok fazla. Bugün çekici istiyorsunuz, müşteri şöyle düşünüyor. 30 dakikada gelmesi lazım diyor. Burada müşteriye de aslında bazı şeyleri öğretmeye çalışıyoruz. Bakın İstanbul'da siz istediğiniz yere bir otomobille 30 dakikada gidemezken size büyük bir aracın gelip ve sizin geldiğiniz o yoldan gelip sizi kurtarmasını bekliyorsunuz. Ve arka tarafta da bir operasyon süreci var. Çekici vaktinde gitmiyor. Trafikten dolayı veya yetersiz anlaşma sağlanmış çekici sayısından dolayı. Burada bir handikap çıkıyor. Şimdi şikayet tarafına gelelim. Acentelerin birçoğunda da vardır bu. Örnek veriyorum, daha bu sabah da ben yaşadım. Şirket ismi vermeyeceğim ama sağ olsun şirketler o kadar iyi reaksiyon gösteriyorlar ki böyle durumlarda müşteri mağdur olmasın diye aldıkları reaksiyonlar eksgrasya kapsamında yine ödettiriyor. Bir şekilde halloluyor. Şimdi olay şu. Müşterim İstanbul'un farklı bir noktasında kalıyor. D20 karayolunda kalıyor. Avcılara araç çekilecek. Araç arızası var. Yaklaşık olarak sigorta şirketi, asistans firmanın çekerim dediği noktadan sonra 10 kilometrelik bir mesafe var. Ve çekici fark istiyor. Tamam, bu da doğaldır. Bunu da anlayışla karşılıyoruz. Fakat istenilen fark 350 Türk Lirası. Avcılardan sıfırdan sigorta şirketini karıştırmadan bir çekici sorduğumuzda <clears throat> 250 lira artı KDV'ye getiriyor. Bu da 254 lira, 354 lira gibi bir rakama geliyor aşağı yukarı.
Aradaki fark da kafa karıştırıcı şu anda.
Şimdi evet, çok ciddi kafa karıştırıcı. Yani 10 kilometrelik bir fark ya. Zaten oradan oraya gideceksin. Arabayı sırtımda taşısam o kadar tutmaması lazım. Bu tabii bir güvensizlik doğuruyor. Neden böyle deniyor? Sigorta şirketlerinin de demeyeyim, asistans firmaların bu anlaşmış oldukları çekiciler, hiç kimsenin 5000 tane çekicisi yok.
Evet.
Sigorta şirketinin de çekicisi yok. Müşteri hep sigorta şirketinin çekicisi zanneder. Böyle bir şey yok.
Ama benim başta söylediğime işte gidiyor. Zaten bu verilen hizmetleri sigorta şirketinin hizmeti olarak görüyor.
Evet. Aynen öyle. Faturası sigorta şirketine, faturası acenteye ne yazık ki. Hemen bu nasıl şirket, bu nasıl işte iş diye başlanıyor. Bu sigorta şirketinin marka değerini düşürüyor. Onlar da bunun çok çok iyi farkındalar. Bu acentenin de markasını düşürüyor. Çünkü sebep şu, geçen programda İsmail Bey'le de söyledik. Ben sigorta şirketini tanımam, seni tanırım diyor adam.
Evet.
Müşteri bunu söylüyor.
Doğal olarak hizmeti ilk aldığı yer biziz. Biz işte 0850 bir hatla otomatik bir operatör değiliz. 3'ü tuşla 5'i tuşla yok. Sabah saat 8'de aradı. Efendim dedik. Buyurun Asım Bey. Böyle bir durum var. Hemen müdahale ediyorum oldu. İşte iş böyle gidiyor. Çekicide bu tarz bir negatif durum var.
Evet. İkame araçta da var benim bildiğim en yoğun olanlar.
Çözümü aslında çözüm önerisini de söyleyelim. Şirketler de çok çok iyi biliyorlar. Yöneticilerimize de bir şey de öğretmek istemiyoruz ama sadece tekrardan bir vurgulamak istiyoruz bunu. İstanbul içi, yani il içi, İstanbul'da demiyorum, Türkiye'nin her tarafında il içi için müşteriye acente şunu teklif edebilir vaziyete gelmeli. Çekici hizmetini kilometre kısıtlaması olmaksızın bulunduğun il içinde ama.
Hı hı.
İl içinde kilometre kısıtlaması olmaksızın almak istersen, örnek veriyorum, fiyatın işte 1500 lira, kısıtlamalı istersen 1300 lira desin, 1400 lira desin, müşteriye kalsın ve tabii
Onda bir skala koyulması lazım çünkü yeterli değil. Şu anda İstanbul'da çekicilerin yeterli olmadığını biliyoruz ve milyonlarca poliçe var satılan.
İstanbul'da hiçbir şey yeterli değil.
Yani milyonlarca poliçe var. Poliçeleri de bazı maddeleri şöyle çok rahat rahat satış yapmak için şunu da söylenmemesi gerekiyor. İstediğin an çekicinin ayağında, istediğin an çekicinin sende.
Öyle bir şey yok.
Bu satışı böyle yapıyor ama herkes. Yani işte yapmamak gerekiyor.
Ama yok, bu da yanlış. Bu da yanlış.
Bir de burada ikame araç konusu var mesela. Yani bu yine şikayetlerden okuduğumuz kadarıyla bize de gelenlerde mesela senin altında Audi A6 var. Adam sana en azından yani bir tık altı ya da bir tık üstünü gönder muacil olarak ikame aracı. Adam sana Corsa gönderiyor mesela. Buna itiraz ediyorsun. Elimde bu var diyor mesela.
Evet.
Şimdi müşteri bununla uğraşmak zorunda değil. Sen asistans firması olarak bu hizmeti sunacağın sözünü veriyorsun. Ama bunun karşılığında bu hizmeti sunamıyorsun. Bunu nasıl yapacağız mesela? Ya ben olsam benim aracıma karşılık, mesela ben Audi A6'ya biniyorum. Benim aracıma karşılık ilk seferinde Corsa'yı gönderirse firma tabii.
O poliçeyi yakarsın.
Yani ben niye o kadar para veriyorum o zaman yani?
Şimdi orada şöyle bir seçenek var. Artık birçok sigorta şirketi bunu yapmaya başladı. Segmente segment ya da işte daha ekonomik sınıf bir araç istersen diye bu acentenin inisiyatifinde.
Bir de orada bir parantez açacağım.
Ama segmente segmentte bile dediğin oluyor.
Burada segmente segment yok.
Yani bu bir gerçek.
Burada birebir olayı var ya işte A6'ya A6 verilme olayıydı. Bunu hangi şirket çıkartmış bilmiyorum ama bu daha yok.
Yok, A6'ya A6 değil aslında.
Bunu yok. Bir şirket çıkarttı. Bunu o şirket çıkarttıktan sonra şimdi ben ismini hatırlayamıyorum. Hani izleyiciler de kusura bakmasınlar.
Bu markalı kaskolarda var ama.
O da yanlış.
Erhan.
Ben sana söyleyeyim. Yani birebir, yani şöyle o zaman yapman lazım.
Markalı kaskolarda.
Sen 100 tane Audi A8'e ya da atıyorum 100 tane Porsche şey yaptın.
Veremezsin bu hizmeti.
Veremezsin. O zaman yani bunu koyma oraya yani.
Yalan olur. Öneri şudur, aslında doğrusu şudur, aslında öyle yapıyorlar ama tek işte A6'ya A6 mesela bu markalı kasko dediğimiz ürünlerde var bunlar.
Aynı aracı veriyor. Değil. Aslında segmente segment dediğimiz şey A6'nız varsa karşılığı BMW 520'dir. İşte A6'dır. Mercedes'te E serisidir. İşte Citroen'e geçersiniz, bilmiyorum artık onun neyse segmenti o. Ama mesela bu segmente segmentte şöyle bir handikap oluşuyor. Jiplerde. Jiplerde. O büyük bir handikap.
Nasıl karşılaştıracaksın?
Adamın altında Porsche Cayenne var, Macan var. Ne yapacağız şimdi buna? Ne yapacağız? Ona o zaman onun muadili A8 olur. Onun muadili 730 olur.
Hı hı.
Onun muadili işte Maybach olur Mercedes. Bu da pek mümkün değil. Bu sefer laf havada kalıyor işin açıkçası. Bu bir handikap. Bir diğerini de ben sana istersen söyleyeyim. Sigorta şirketlerinin yapıları çok kurumsal. Müşteriyle konuşurken çok kibar, çok naif. Karşıdaki kişinin o andaki mağduriyetini anlayıp ve onun heyecanını da almaya yönelik. Fakat iş kiralık arabayı almaya, çekiciyi almaya gittiğinizde olay çok değişiyor.
Bir anda dibe vuruyor.
Evet, yerlerde sürünüyor o kibarlık, o konuşma kalitesi yerlerde sürünüyor. Netice itibariyle çalışılan rentekarlar sigorta şirketlerinin arabası olmadığı için mahalle arasından diyelim bir rentekara geldi. Sigorta şirketi veya asistans firma da aslında bir an evvel müşteri hizmeti alsın istiyor.
Evet.
Ama düşünsenize siz üzerinde istetmeyle giden araba mı dersiniz Erhan?
Tabii tabii tabii.
İçerisinde daha küllüğünde sigara hala dumanı tutuyor. Yani yolda o aracı müşteriye götüren vatandaş içiyor, söndürüyor.
Evet evet.
Bunu mu dersin? Koltukların altındaki pisliği mi dersin? Tamam, koltuğun altındaki pislik de belki Erhan arabayı kullanmayacak ama poşette kullanmayacak ama o araç temiz verilmek zorunda.
Evet.
Özellikle de bu pandemik süreç içerisinde. Kesinlikle. Acaba bu araçlar ne kadar dezenfektasyona giriyor?
Ben hiç yapıldığını düşünmüyorum açıkçası.
Ben işin açıkçası ben de düşünmüyorum.
Ben düşünmüyorum. Yani ben
ASİSTANS firmalar o yüzden bu anlamda bunu denetleyebilirler mi? İnan orası da muallak. Biz sadece kafalardaki soru işaretlerini soruyoruz onlara.
asistans firmaların, ben açık bir şey söyleyeyim mi? Açık bir şey söyleyeyim ben kendi görüşümü o konuda. Şimdi genel çalışma sistemleri hani basit bir şekilde ortaya koyarsak benim bildiğim kadarıyla ayın sonunda satılan poliçeden peşin paralarını alıyorlar. Her satılan poliçeden yaptıkları şeyden.
Tabii.
ASİSTANS firmaları çok güzel ay sonunda iş olsun ya da olmasın, o satışta satılan poliçeden anlaşmaları gereği paralarını alıyorlar. Ondan sonra da hizmeti vermeye gelince bir anda tökezleme başlıyor. Yani ben ne kadar az hizmet verirsem, daha doğrusu ne kadar ötelersem o kadar iyi olur noktasında. Çünkü şu, çok iyi olanlar da var, ona bir şey söylemiyorum ama yani şikayetleri okuduğumda her gün onlarca yüzlerce şikayet var.
Bunu yapanlar da var. Tabii.
Bu normal değil. Yani hani bir firmayı bitirmek için ya da iki firmayı bitirmek için insanların elleri kolları sıvadığını düşünelim. Birbirinden habersiz müşterilerin.
Ama bugün yani işte sana şöyle açayım. Çok kısa sadece hani okuyacağım.
Sen onu açarken ben de sana şunu söyleyeyim.
Açarken sen orada bahset.
Aynı asistans firma iki farklı şirkete hizmet veriyor. Aynı eksper de iki farklı, aynı şirketlerden bahsediyor.
Evet.
Birisi A, birisi B. Asistans firması da aynı, eksperi de aynı. İnan bana aynı ekspere diyorsun ki ya bu eksper o eksper olamaz diyorsun.
Evet.
Asistans firmaya da diyorsun.
Bak çok kısa okuyacağım. 16 seneden beri sigorta acenteliği yapmaktayım. O kadar düzensiz, verdikleri sözü tutmayan lakayt bir asistans firması görmedim diyor. Kendi söylediklerini bir inkar ediyorlar diyor. Kayıtlar var, ses kayıtları var diyor vesaire vesaire anlatmış. Bak şimdi geri geliyorum. Yine çok hani basit bir örnek daha vereceğim. Bunu yazan, şikayeti yazan acente.
Ajent.
Bak bir diğeri de bu 16 yıllıkta, bir diğeri de yaklaşık 20 yılı aşkın bir süredir sigorta acenteliği yapıyorum diyor ve şikayetini aşağı doğru sıralıyor. Müşteriyle işte lakayt konuşmalar, işte aracım geldi stepnesi ne takmışlar, aracın kendi lastiği yok vesaire vesaire. Şimdi bunu tabii
Bunu da bilmiyorduk. Onu da söyleyeyim. Tamamen ben afaki söyledim. Geçmişte olanlardan sen stetmeyi okudun.
bu yani şikayetvar.com'a, tabii şikayetvar.com'a girilsin.
Biraz evvel söylediğim şeye geldi.
Şikayetvar.com'da direkt olarak bütün her şeyi görebilirsiniz. Yani hani son kullanıcı olarak da sektörde çalışan isimler olarak da hani bunu bir haber yapıldı, spekülatif bir durum oluşsun diye yapsak ya da söylesek desek yine başka bir konuyu belki tartışma konusunu açarız ama burada son kullanıcının adları, soyadları, telefonları orada açık açık var ve her gün sayısız şikayetlerini görüyoruz. Yani burada ikame araç sorunu, işte biraz önce senin bahsettiğin çekici sorunu, onun haricinde insanların bilgi alma sorunu, ulaşamıyorlar ve şu dönemde de şöyle bir nokta girdi ortaya, ya çıktı ortaya.
Evet.
Pandemi şey ne derler, neden gösterilerek, sebep gösterilerek biz evden çalışıyoruz denilerek bazı yerlerde evden çalışanlara buna da saygı gösteriyorum ama internet bağlantılarının sıkıntılarından kaynaklı IP telefon kullanıyorlar biliyorsun çağrı merkezindekilerin çoğu. İşte hatlarda şey var, o yüzden birazcık bekleyebilirsiniz. Ya tamam da kardeşim, yani ben 1,5 saat hatta beklemek zorunda değilim ki. Yani anlatabiliyor muyum? Yani sen pandemi o zaman sen yani bir de çoğu da yabancı şirketler Yön abi.
Kesinlikle. Ya çöken var.
Yani hani tabii bir de
Hattı çöken var. Yeni hat oluşturuyoruz'a geçen var.
tabii pazarlamanı yaparken de ben yabancı şirketim diyorsun.
Ben isim vermeyeceğim. Geçen hafta yine büyük bir asistans firma, yine benim de acenteliğini yaptığım yabancı bir şirkette toplantıdalardı ve üst düzey toplantıdalardı. Kendilerinin aslında ne kadar ne yazık ki işlevlerini yitirdiklerini kabul ettiler.
Hı hı.
Yeni bir hat tahsis edeceğiz, işte size yeni bir ekip kuruyoruz vesaire. Ortalık bir anda yangın yerine döndü. Arada olan kime oldu? O asistans firmaya inanın hiçbir şey olmadı.
Asistans firma sigorta şirketinin marka değerini ne yazık ki zedeledi.
Zedeledi.
Gece gündüz abuk subuk gereksiz vakit harcayarak işte Efo sigorta çalıştı, Mehmet sigorta çalıştı, Ferhat sigorta çalıştı.
Tabii. Ve ayrıca yani müşteri de gerildi aynı zamanda işi çözülmediği için vesaire olmadığı için.
Buna uğraştı. Tabii zaten en büyük handikap o. Şimdi Erhan, araban arıza yaptı, temin ortasında kaldıysan senden nasıl bir ruh hali bekleyebiliriz?
Tabii.
Nasıl bir ruh hali bekliyoruz?
Bir de bana malı satarken diyorsun ki yani burada sonuçta diyorsun ki ben sana yolda kaldığımda dağın başında kaldın ya da ya açık söyleyeyim mi ben sana abi, çok samimi bu konuda konuşmak istiyorum.
Bir taahhüt var ortada. Her yerden seni kurtarırım diyorsun.
Ben de sigorta sektöründe yıllardır emek veriyoruz ama şunu çok samimi söyleyebilirim asistans tarafında özellikle. Ben sigorta şirketlerine değil ama asistans şirketlerine güvenmiyorum. Ve hep de şuna şükrediyorum. Uzun yolda giderken mesela Ankara'ya giderken ya da İzmir'e giderken, hadi İzmir'de yine kalsan otoban şeyi var şimdi acil hattı var. Ankara'ya giderken ben yolda kalmamak için dua ediyorum. Yani olur yani lastiğim patlar, o olur vesaire olur. Geçenlerde yine sektörden bir isim. Hani STK başında olan bir isim ve önemli görevde olan bir isim. Anadolu'da bir şehirden dönerken lastiği patlıyor. Yani ve asistan şirket diyor ki yani en yakın yarın sabah saat 9'da lastiğinizi değiştirebiliriz. Aradığında gece saat 12.
Lastikçiye çek beni. Lastikçiye götür beni. Değiştirme.
Yok. Yani o an sana senin bana üretebileceğin bir şey yok. Yani demek istediğim şu, asistans programdan sonra söyleyeceğim özellikle ismini.
Ha, merak ettim STK başkanı, yayından sonra söyle. <laughs> Yani.
Şimdi hani iznini de almadığım için söylemiyorum şeyde programda. Yani konu böyle toparlanıyor toparlanıyor. Aslında sigorta şirketlerine ve sektöre zarara dönmeye başlıyor. Asistans sektörüne zarara dönmüyor bu olay. Yani asistans şirketlerinin ismini zarara uğratmıyor.
Yo yo, kesinlikle müşteri onları bilmiyor ki.
Tabii.
Hayır, müşteri asistans firma ne demek?
Tabii.
Müşteri bunu bilmiyor. Bak altını çiziyorum.
Evet.
Yani müşterilerin bunun özellikle bilmesi lazım. Size gelen çekici sigorta şirketinin değil, acentenin hiç değil. Size gelen kiralık araç benim değil, sigorta şirketinin değil. Size gelen kurtarmak için vinç yine bizlerin değil. Yani sigorta şirketiyle bir bağlantısı yok. Sigorta şirketleri bu hizmeti almak için bir aracı kullanıyorlar. Ve biz bu aracılara asistans firma diyoruz. Bu hizmetleri onlar veriyorlar. Mini onarım dediğimiz hizmeti de aldığınız firmalar onlar gibi.
Çağrı merkezini de bu işin içerisine şimdi son katalım. Ondan sonra şu doluyu bir kısaca seninle konuşacağız.
Ya şirketin teminatını bilmeyen çağrı merkezinde ne yazık ki operatör diyorum ben onlara.
İşte ona geleceğiz. Yani asistans firmalarının çağrı merkezinde çalışan isimler, çocuklar, genç çocuklar. Daha çoğu aslında bakarsan üniversite mezunu, kendi işine göre iş bulamamış, yani mezuniyetine göre iş bulamamış, gelmiş çağrı merkezinde öyle ya da böyle ekmek parası kazanmaya çalışan çocuklar.
Evet.
Ben birçoğunu da tanıdığım için, zamanında operasyon müdürlüğü o konuda yaptığım için biliyorum. Yani Başka çareleri yok aslına bakarsan.
Ya benim de var orada çok tanıdığım insan dediğin gibi.
Evet. Ve buradan hani bir şekilde işlerini yapmaya devam ediyorlar ama bu çocuklara ya da bu kızlara eğitim vermiyorlar.
Verilmiyor.
Vermedikleri için de mesela gidiyorsun.
5 tane şirketi veriyor Erhan'a.
Evet.
Tamam, önünde belli hazır formatlar var.
Evet.
Biliyorsun call center'larda şu vardır. Müşteri bu soruyu sorarsa soruyu yaz ekrana, cevabı budur diye.
Tıklar oradan cevap veriyor. Evet, evet.
Ama <clears throat> ne yazık ki bunu bile yapamayanlar var.
Evet.
Bir arkadaşımız, dostumuz var. İkimizin de ortak dostu. Bir asistans firmada çalışıyor. Hatta ben ona da durumu söyledim. Yani sizin kendi firmanızda da yaşanan call center'la alakalı bazı problemler var. Bir örnekleme de yaptık. Biz bunları ama söylerken kötü niyetli olarak söylemiyoruz. Yanlış anlamasın kimse. Art niyetli söylemiyoruz bunu. Daha iyileştirmek zorundayız. Şimdi sen benden memnun değilsen ama bunu bana söylemezsen, hep benim yüzüme gülersen ben yaptığımın doğru olduğunu düşünüp devam ederim.
Evet. Devam edersin. Evet.
Bunlar iyi yönde eleştiriler. Hem şirketler için, hem acenteler için, hem asistans firmanın kendi personelini yetiştirmesi için ve hepimizin birleşimi mutlu müşteri demek. Müşteri mutsuzsa ben işimi iyi yapmışım neye yarar? Halkayı sen bozuyorsun.
Aynen öyle.
Ya da sigorta şirketi harika bir ürün çıkarmış.
Ve zedeliyorsun.
Ya adam içerisine yok yok her şeyi koymuş diyoruz mesela. Sektördeki en iyi ürün diyebileceğin şirketler. Bakıyorsun şirketin reaksiyonu hızlı, müşteriye hızlı geri dönüş yapıyor. Ama bu halkanın içerisindeki çekici, ikame araç ya da mini onarım kısmı bu poliçenin hepsini bir anda lağvedebiliyor.
En önemli hem de yani. En önemli yani. Evet.
Lağvedebiliyor.
Aynen öyle.
İsim vermiyoruz malum.
Yani tabii isim vermiyoruz ama bunları vurgulamak zorundayız yani. Burada işte çağrı merkezlerinin, özellikle işte asistans şirketlerindeki çağrı merkezlerinin çalışanlarına özellikle eğitim verilmesi gerekiyor.
<laughs> Kesinlikle.
Özel bir anlaşma yaptın mesela. Sen normal eğitimini verdin yılın başında. Senin o sigorta şirketiyle bir anlaşman var ama sen yılın ortasında farklı bir anlaşma daha yaptın. Dedin ki ben özel bir ürün çıkartıyoruz biz, tamam mı?
Evet.
Sen bu özel ürünle ilgili bu adama eğitim vermek zorundasın. Böyle yalap şalap bir eğitim verirsen bu adamın hakkında kalmıyor. Adamı da arıyorlar, diyorlar ki ya benim şu konuyla alakalı ücretsiz bir hizmetim var mı sizden? Ben bunu kullanmak istiyorum dediğinde çağrı merkezindeki hanımefendi ya da beyefendi diyor ki öyle bir hizmet yok bu anlaşmamızda. Bu sefer seninle iddialaşıyor. Dönüyor bu sefer acentesini arıyor, diyor ki ya Güvencim, sen bana dedin ki böyle bir hakkım var.
Yok bu.
Ben arıyorum, çağrı merkezindeki adam benimle iddialaşıyor. Hatta <laughs> diyor ki bakın ses kaydınız şu anda şey oluyor. İşte alınıyor. Siz bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz.
O anda agresifleşen müşteri de var. Evet evet, o da var.
Tabii ama haklı olarak, çünkü sen diyorsun ki senin böyle bir hakkın var fakat çağrı merkezi. Ondan sonra çağrı merkezindeki beyefendi dönüyor diyor ki kusurunuza bakmayın, bununla ilgili bize bilgi verilmemiş. Böyle bir hakkınız varmış, kullanabilirsiniz. Peki benim 2 gündür yaşadığım sinir ya da farklı konular ne olacak?
Ya da bu konuyla alakalı hani ben bunu
Şimdi haklı olunca da o anda ettiğim hakaret veya işte sesimi yükseltme ya da o ses tonum beni bu sefer haklı duruma mı getirdi?
yani evet.
Bir de o belki küfür ediyor müşteri. Bunlar var, inan var.
Aynen.
Ne yazık ki var. Yani çünkü canı yanan kişi öyle.
Anlık olarak sinirleri.
Tabii anlık olarak, yoksa durduk yere kimse kimseye hakaret etmez.
Tabii.
Ki yine de etmemesi gerekiyor. İnsanların birbirine daha anlayışlı olması gerekiyor ama bu bir bam teli. Bir konu daha var. Mini onarım.
Hı hı.
Küçük hani o 5 santimlik, 10 santimlik bazı şirketlerde santim kuralı olmaksızın.
Özellikle şimdi dolu yağışlarından kaynaklı şey olan. Hı hı.
Ve şöyle bir şey, buradaki boya kalitesi de en büyük handikaplardan bir tanesidir.
Hı hı.
Ne yazık ki. Vatandaşın tamponu boyanacak. Boya tabii kaldırıma yanaşmadan dolayı sürtülmüş. Genelde bayan sürücülerde çok olur. Onlarda daha fazla hani veriler gösteriyor.
Hı hı.
Tamponun üzerinde evet bir boya yapmış mini onarım servisi, fakat o macun veya o astar doğru düzgün atılmamış. Yani o dalgalanma var. Yani oraya bir macun atıp sıfırlaması gerekirken
Ya onu aslında mini onarımcıları sadece mal etmemiz doğru mu? Ya mini onarım genelde boyasız işte göçük vesaire falan filan onarım oluyor ya.
şimdi hayır, mini onarım değil. Neticede boyalıyı da aynı servis veriyor.
Otoservis diyelim yine. Ha sen bunların ağları çok geniş olduğu için söylüyorsun.
Aynı servis veriyor. Yok, mini onarım hizmeti içerisinde aldığı için müşteri de, ben de bunu böyle değerlendiririm.
Sigorta şirketleriyle. Evet.
Boyalı boyasız beni ilgilendirmez.
Hı
Boyalı hakkı da var mı? Var.
hı.
Neden pütür düzeltilmedi diyoruz. Ya ben kendim yaşadım. Bunu da ben kendim yaşadım mesela.
Evet.
Yine ve bu işin gerçekten ehli dediğimiz firmada yaşadık bunu. Olabiliyor bunlar ama bunlar düzeltilsin diye belirtiyoruz. Ama işin en hassas noktalarından birisi, evet, pandemi süreci. Bu pandemi süreci sektörde acentesinden tut sigorta şirketine varana kadar ki biz bunu ekonomik boyutunu en son hisseden sektörlerden bir tanesiyiz.
Hı hı.
İşin açıkçası Türkiye'nin de bu konuda çok çok iyi bir sınav verdiğini düşünüyorum ben. Kimse ölmedi neticede veya kimse kıyamette kopmadı. Ama şurada şöyle bir problem var. Bizim ülkemizin bir hastalığı var. Her şey acil. Ben işi acil olmayan ne müşteri ne acente bilmiyorum. Ben de dahil.
Bu dolu yağışında da öyle her şey acil.
Dolu yağışında da müşteriye şunu söylüyorsun.
Hepsi acil.
Mini onarıma gidecek. Gideyim mi diyor. Diyorum ki bak daha yeni bir dolu yağışı oldu. Bence servise gidip servise sıkıştırma. Mini onarım hizmetini. Yani acente arkadaşlarımızın bunu da yapması lazım. Neden o mini onarım servisini sıkıştırma? Zaten personel sayısı pandemiden dolayı dönüşümlü, yarı yarıya düşük birçok yerde. Bir de sen dolu hasarı değil seninki. Yani aciliyet veren bir durumu yok. Doluda çünkü bir an evvel başvurması gerekiyor en azından işleme alınması için.
Ya ona hak ver diyorsun ama benim böyle bir hakkım var diyor. Ya tamam, hakkın var. Hakkın yok olmuyor.
Biraz bekleyebilirsin en azından.
Biraz bekle.
Biraz bekleyebilirsin.
Ya daha sonra yapmazsa diyor.
Evet.
Daha sonra yapmazsa diye bir şey yok. Merak etme, yaptırırız. Sigorta şirketi hakkın baki.
Hakkın baki burada. Evet.
Bunlar da ne yazık ki işi yavaşlatmamız için bir sebep. Birazcık yavaşlatmalıyız. Acil, hiçbir şey acil değil. Acil olan tek şey ölüm.
Abi yavaş yavaş kapatıyoruz Güven abi. Toparlayabilirsen. Bugün asistansı konuştuk. Kısaca ucundan da biraz doluyu konuştuk ama yani yine asistansla kapatalım istersen.
Aslında
Acente olarak senin beklentilerini istersen konuş.
dolu için bir şey söyleyeyim müşterilere.
Aha.
Lütfen kaskom var diye çok aşırı rahatlığa girmeyin. Acentelerinize müracaatınızı yapın. En azından asistans firmalardan ileriki bir tarih bile olsa o poliçe vadesi içerisinde randevunuz alınsın. Eksiksiz bir şekilde günü geldiği zaman işleminiz yapılsın. Sektörel anlamda da dediğim gibi asistans şirketlerinden çok daha
Asistan şirketlerden işte isteğin acente olarak nedir? Öyle kapatalım.
elit ve eğitimli personel bizim sektörümüzün şirketler tarafında da, acenteler tarafında da, asistans firmalar tarafında da en büyük eksiği eğitim.
Evet.
Belki şuna inanıyorum, sigorta şirketleri bu pandemi döneminde harika bir sınav verdiler. Neydi? Artık toplantılar video konferanslarla 2500-3000 kişiyle biz toplantı yapıyoruz.
Evet.
Oradan çıkıyor CEO konuşuyor, oradan pazarlama müdürü konuşuyor, bölge müdürleri giriyor devreye ve herkes tabloları görüyorlar ve gayet net, gayet kaliteli ortamlarda. Ben asistans firmaların bu toplantılarını sadece üst düzey yönetici bazında yaptığını düşünüyorum. Herhalde onlar da online bu şekilde eğitime girebilirler ama bir personel rüştünü ispatlamadan telefonla birebir son tüketiciyle karşı karşıya kaldığında bu bahsettiğimiz işte sorunların hepsi orada başlıyor.
Evet. Bütün sorunlar ortaya çıkıyor. Evet, şikayetler başlıyor ondan sonra.
Tabii ki.
Abi çok teşekkür ederim. Yine kısa ama keyifli sohbet gerçekleştirdik.
Rica ederim. Bu arada bir şey var. Önümüzdeki program için Orient Sigorta'nın yeni genel müdürü Sayın Birkan Kaymakçı yine bize sürpriz bir ürün anlatacağını söyledi yaptığımız bir görüşmede. Seninle de daha önce konuşmuştuk hatırlarsan.
Evet.
Bir sonraki programımızda da
Konumuz olabilir. Olabilir.
konuğumuz olacaktır. <laughs> Olacaktır inşallah, ölüm olmasın.
İnşallah. <laughs> İnşallah gelirse keyifli sohbet gerçekleştiririz. Sigorta Haber Poliçe Analiz programından bugünlük bu kadar. Bugün asistans şirketlerinin şikayetlerini konuşmaya çalıştık. Tabii ki KJ'de şu anda ekranda hizmet sağlayıcıların şikayetleri yazıyor ama asistans şirketleri şu anda hizmet sağlayıcı noktasında en büyük paya sahip sigorta sektöründe ve onların yaptığı Negatif, son kullanıcı etkileyen negatif hareketler ve onların tarafına gelen şikayetler de sigorta sektörünü haliyle, acenteleri de haliyle bizleri de etkiliyor. Bizlere de çok bu konularda şikayetler ve sorular geliyor. Bugün biraz bunu konuşmaya çalıştık Güven abiyle beraber. Umarım sohbetten keyif almışsınızdır. Bu konularla ilgili konuşmak isteyen ve sorunlarının neden gerçekleştiğini, bu sorunların neden gerçekleştiğini konuşmak isteyen asistans şirketlerinde çalışan sevgili yönetici arkadaşlarımız varsa onlara da kapımız açık. Zaten aslında birçoğunu da tanıyoruz. Birçoğu da arkadaşlarımız, dostlarımız. Gelirler burada keyifli bir şekilde bunların nedenlerini anlatırlar. Biz de dinlemiş oluruz, değil mi?
Tabii harika olur bence.
Bir şekilde biz de kafamızdaki soruları sormuş oluruz.
Onlardan da dinlemek lazım bunu.
Efendim bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler dileriz.